Ben anlamıyorum. Madem Sarp'ın babası Kadir Bey, sen neden evi terk ettin? Niye gittin?
Gitmemek için çok mücadele ettim. Sarp olmasaydı daha da dayanırdım ama...
Türkan, daha da açık ol lütfen.
Kadir o yangında yatalak kaldı. Öyle olunca da çok değişti. Bambaşka biri oldu. Bizi görmeye bile katlanamıyordu. Üstüne bir de hamile olduğumu öğrendim. Bir cesaret konuşmaya gittim. Bana öyle ağır laflar etti ki ağzımı bile açamadım. Kadir yaşamaktan yorulmuştu Sinem Hanım. Yaşamaktan yorulan adam üçüncü çocuğu ister miydi? Sarp'ın kalp atışlarını duyunca bir seçim yapmak zorunda kaldım. Evladım için diğer evlatlarımdan vazgeçtim.
Sonra neden dönmedin peki? Belki Kadir Bey seni affedecekti, Sarp'ı da kabullenecekti. Niye dönmedin?
O kapıdan bir kez çıkınca dönüş o kadar kolay olmuyor. Kaç defa gittim biliyor musunuz? Kaç defa kucağımda Sarp'la o kapıda sabahladım. Kaç defa çocuklarımın seslerini o camlardan dinledim. Olmadı. Sinem Hanım, bana söz verin. Bu anlattıklarımı kimse, hele ki Kadir bilmesin.
Neden kendine ve ailene bunu yapıyorsun? Neden?
Kadir şimdi öğrensin. Şimdi Sarp'ı alır elimden. Hayattaki tek dayanağımdan da olur.
Üzgünüm ama bunu saklamak benim yapabileceğim bir şey değil. Ben bunu bilip de susamam.
Allah aşkına yapmayın, yalvarıyorum size. Sadece bana biraz zaman verin. Ben zaten çıkacağım çocuklarımın karşısına. Lütfen, lütfen kimseye söylemeyin. Nurettin Bey'e bile. Ne olursunuz. Kadir oğlumu alırsa ölürüm.
Tamam.
Tamam yetmez. Söz verin.
Tamam, söz veriyorum. Sarp'ın Kadir Bey'in oğlu olduğunu Nurettin'e de söylemeyeceğim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.